Tüp bebek tedavisi biliyorsunuz hem ülkemizde hem dünyada oldukça yaygın bir tedavi yöntemidir. İnfertilitenin tedavi edilme yöntemidir. Peki bu tedaviye başlamadan önce nasıl hazırlanmak gerekiyor? Prof. Dr. Bülent Berker o kadar güzel anlatmış ki gelin beraber izleyelim.
Tüp bebek deyince biraz yani hastalarımızdan gördüğümüz insanlar biraz stres oluyorlar. Aslında hiçbir şekilde kendimizi strese sokacağımız bir tedavi değil. Yani şöyle düşünelim. 2010 yılında Nobel'le taçlandırılmış bir tedaviden bahsediyoruz. Tabii halkımızın bazen tüp bebek tedavisine karşı çekincesi olabiliyor. Ben bunu esasen doğal karşılıyorum. Çünkü bilmediği bir yolculuğu yapacak. Bir de hani çocukluğumuzdan gelen bir tabirle iğne yapacak, işte yumurtalar toplanacak. Bunlar biraz insanları ürkütebiliyor. Ama şunu bilelim ki her zaman tüp bebek gerekmiyor aslında. Yani belki bazı sorunlarımızı geç kalmasaydık tüp bebek dışı yöntemlerle, daha basit yöntemlerle de çözebilirdik. Ama bebek sahibi olamamanın toplumda yaratmış olduğu bir çevre baskısı oluyor ve insanlar biraz doktora gitmekten çekinebiliyorlar ve zaman kaybedebiliyorlar. İkinci bir nokta da bir tedavi görüyor çiftimiz. Sonrasında hani yaklaşık 20 küsur yıldır bu işle uğraşan bir hekim olarak görüyorum ki bir tedavi görülüyor. Sonra olmayınca sonuç kalbi kırılıyor, gönül koyuyor ve araya ciddi bir süre giriyor. Mesela 8 yıl, 10 yıl giriyor. O nedenle eğer isteğimiz bebekse çekinmeden, korkmadan, ürkmeden kendimizi yakın hissettiğimiz hastane, doktor mutlaka başvurmalıyız. Ama giderken mutlaka çift olarak gidelim. İnfertilite erkeğin ve kadının hücrelerinin birlikte yaptığı bir olay olduğu için yani acaba nerelerde sıkıntılar var bunu araştırmak için ilk başladığımız nokta aslında erkek. Çok basit bir sperm analiziyle birçok şeyi çözebiliriz. Eğer bildiğimiz bir sorun yoksa bir senede bebek olmamışsa mutlaka hekime gidelim. Yapılacak testlerden ürkmeyelim. Neticede bunlar maddi olarak tabii ki biraz insanı zorlayan şeyler ama manevi olarak da çok fazla sonuç yüz güldürücü. İmkanlar o kadar arttı ki artık tüp bebekte özellikle ilk 3 uygulama içerisinde gebe kalamamak neredeyse çok düşük bir oran. Ama biz 30 yaşında bu sorunu çözecekken 40 yaşına aktarırsak o zaman kontrol edemediğimiz kromozomal genetik faktörler işin içine giriyor. Lütfen bu tedaviler için gecikmeyin. Tedavi sonucu bir iki kez negatif olduğunda hemen bunu bir gönül kırıklığı olarak ya da tedaviden kaçınma olarak lütfen düşünmeyin. Tıp ciddi manada ilerlemiş durumda. Yeter ki biz tedavilerden çekinmeyelim, ne istediğimizi bilelim ve o yolda inanarak, inançla, hırsla yürüyelim. Dolayısıyla eğer biz azimle devam edersek emin olun mutlu son düşündüğünüzden de yakın oluyor. Mutlaka kendi sorunlarımızı bilelim, hekimimizle paylaşalım, çekinmeyelim, tahlillerden, tetkiklerden korkmayalım ve bir an önce o mutlu sonuca ulaşalım. Sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz. Siz sağlıklı olduğunuz sürece, mutlu olduğunuz sürece, istediğiniz şeye ulaştığınız zaman biz görevimizi yapmış oluyoruz ve kendimizi mutlu addediyoruz.
Ne güzel söyledi Bülent Berker. Sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz. Sanıyorum ki tüp bebek tedavisinde bu stresi bir kenara bırakmak da çok önemli bir şey. Konuyla ilgili zaten Bülent Hocam gibi anlatım yapan bir uzmanla devam ediyorsanız çok da kolaylıkla umarım bebeğinizi kucağınıza alırsınız diyelim.